Herkese merhabalar arkadaşlar. Yoncanın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün örgü örsem de çok kolay bir örgü örsem diyenlere güzel bir örgü modeli yapılışını anlatacağım. Kendinden desenli ip kullanacağım. Şiş numarası da 3,5 olacak arkadaşlar. Siz iplerinize göre şişlerinizi de ayarlayabilirsiniz. Şöyle 3,5. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini tıklayarak bildirimleri açarsanız yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim ve başlayalım. Evet arkadaşlar, örgü modelimi hazırladım ben bu şekilde. Büyük bir parça üzerinde denedim. Ben çok beğendim. Çok da kolay arkadaşlar. Kolay bir şekilde ilerliyor. Modelimiz her yerde kullanılabilir. Yelek yapabilirsiniz. Hırka yapabilirsiniz. Dediğim gibi bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kalın şişlerle yapıldığında çok daha güzel oluyor. Ben bugün kendinden desenli ip kullandım. Şimdi hemen yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, ilmek atmayla başlayalım. Şöyle ipimi tutuyorum ve buradan bir ilmek oluşturuyorum. Şişimin içerisine geçirdim ve buraya ilmeklerimi atıyorum. Küçük bir parça üzerinde göstereceğim. Şöyle göz kararı ilmek atıyorum. Sizler örgü modelinize göre ilmeklerinizi artırabilirsiniz. 2, 4, 6, 8, 10, 11 oldu. 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Çift sayıda bırakıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle baştaki ilmeği örmeden alıyorum. İlk başta birinci sırayı bir ters bir düz örerek lastik örgü yapacağım. Şöyle düz örüyorum. İpimi ön tarafa aldım, ters örüyorum. Düz örüyorum. Tekrar ters örüyorum. Kırışmasın diye bir ters bir düzle başlıyorum arkadaşlar. İkinci sırada modelimizi kuracağız.
Şöyle birinci sıramızı tamamladık. Şimdi çevirdim. Model oldukça kolay arkadaşlar. Şöyle baştaki ilmeğimi örmeden diğer şişime geçiriyorum. Şimdi burada iki ilmeğin ortasındaki boşluğa batıyorum ve düzden örüyorum. İlmeğimi çıkardım ve geride kalan ilmeğimi de diğer şişimin üzerine alıyorum. Hemen şöyle daha yakından göstereceğim. İki ilmeğin ortasından bu kısımdan geçiyorum. Diğer ilmeğimi diğer şişime geçirip bu şekilde düz örgü yapıyorum. İki ilmeğin ortasından batıp ilmeğimi çıkarıp diğerini örmeden diğer şişime geçiriyorum. Şöyle iki ortadan, burada zaten ilmek oluşmuş arkadaşlar. Kalın bir şişle ördüğümüz için de daha kendini gösteriyor ilmekler. Bu sırayı bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bu kısım ikinci, üçüncü sırada daha çok belirgin oluyor. Daha kolaylıkla örülüyor. Şöyle tekrar göstereyim. İki ilmeğin ortasına bu kısma batıyorum. Diğer ilmeğimi örmeden alıyorum. Son ikide de yine aynı şekilde alalım ki modelimiz eksilmesin. İki ilmeğin ortasına batıyorum. Diğer ilmeğimi örmeden diğerini de düz bir şekilde, son ilmeği de düz bir şekilde örüp bu sırayı tamamlıyorum. Modelimizi kurmuş olduk. Şimdi ters örgü yapacağız. Çevirdim. Baştaki ilmeği örmeden şişimin üzerine aldım. Burada iki taneyi birlikte kapatacağız arkadaşlar. Şöyle 1 ve 2.
Ters bir şekilde örüyorum. Sayımız tam denk gelsin diye burada ikisini birlikte kapatıyoruz. Bir sayı artırdığımız için. Burada da ikisini birlikte kapatarak sıra sonuna kadar ters örgü yapıyoruz. İkisini birlikte alıp ters bir şekilde örüyorum. İkisini birlikte alıp ters bir şekilde örüyorum. Modelin tamamen oluşumu bu şekilde arkadaşlar. Düzde düz örüyoruz. Tersinde de ikili şeklinde alarak ters örüyoruz. Ve şöyle sondakinde yine ters sırada olduğumuz için ters örerek bitiriyorum. Bu kısım örgümüzün arkası, hemen ön yüzünü çeviriyorum ve ön yüzü de bu şekilde oluşmaya başladı arkadaşlar. Şimdi bir sıra daha gösterelim. Yeni başlayan arkadaşlarımız için çok kolay, şiş örmesini bilen herkes kolaylıkla örer arkadaşlar. Şöyle iki ilmeğin ortasında ilmeğimiz görünüyor. Buradan bu şekilde batıyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. Diğer ilmeği şişimin üzerine alıp örmeden geçiriyorum. Ortadan batıp ilmeğimi alıp diğer ilmeği şişimin üzerine örmeden geçiriyorum. Son ilmeği de örüyorum ve bir tane kalıyor arkadaşlar. Son bir tane kalanı da düz örüp bu sırayı da tamamlıyoruz. Şimdi ters çeviriyorum. Tersten de ikili şeklinde kapatıyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım.
İki ilmeğimi tersten örüyorum. İki ilmeğimi ters olarak tek seferde kapatıyorum. İki tane ilmek ama bir ilmek gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle sıra sonuna kadar gelelim. Sondaki tek kalan ilmeği de bu şekilde ördük, tamamladık. Şimdi bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Büyük ördüğüm model üzerinde de tekrardan göstereyim. Evet arkadaşlar, büyük örgüde de gösterelim. Büyük bir parça üzerinde. Alttaki şişim ince şiş arkadaşlar. Diğerini kullanmak için buna geçirmiştim. Baştakini örmeden aldım. İki ortadan batıyorum. İki ilmeğin ortasından batıp ilmeğimi çıkarıp diğer ilmeğimi şişimin üzerine geçiriyorum. Ortadaki iki ilmeğin ortasına batıp ilmeğimi çıkardım. Diğerini örmeden geçirdim. Daha çok belirginleşti. Bakın arkadaşlar, daha çok kolaylaştı. Zaten oldukça kolay bir örnek. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuşumdur. Bu şekilde devam ediyor modelimiz. Kalın ve renkli iplerle çok güzel, çok da yakışacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kendinden desenli iplerde de gerçekten harika durdu. Ben çok beğendim. Gerçekten beğenilmeyecek gibi değil. Çok güzel bir örgü modeli. Yapılışı, anlatımı bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapacak, deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki örgü videolarımda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.